Herkese yeni bir Instagram videosundan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar, daha önce izlediğiniz bütün Instagram takipçi videolarını geriye bırakın arkadaşlar. Size göstereceğim bu yöntemle toplamda arkadaşlar 50.000 tane takipçiye kadar hesabınıza takipçi ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu arkadaşlar sarmazsanız sevinirim. Çünkü fazla detaylar var. Bu detaylarla arkadaşlar videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Siz de eğer takipçi kazanmak istiyorsanız dediğim gibi arkadaşlar rica ediyorum sarmayın. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Şöyle hemen arkadaşlar bir saniye. Chrome'a giriyoruz. Arama bölümünde arkadaşlar Social Enablers yazıyoruz arkadaşlar. Zaten burada çıktı. En üstteki arkadaşlar siteye giriyoruz. Arkadaşlar lütfen videoyu sarmazsanız sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar çok detaylar var. O detayları atlamayın. Çünkü arkadaşlar alamama gibi şansınız da olabilir. Ücretsiz Instagram takipçileri diyor. Buraya bir kere basıyoruz. Size kanıtlarını da şimdi göstereceğim hemen arkadaşlar. Bakın arkadaşlar 1543 takipçisi varken 21.500 olmuş. Yani 20.000 tane daha gelmiş. 270 iken 10.200 olmuş. 10.000 tane takipçi almış arkadaş. 94 iken 1094 olmuş arkadaşlar. 1000 tane takipçi almış arkadaşımız yani. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. En aşağı doğru inelim arkadaşlar. Buraya evet geldik buraya arkadaşlar. Buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Profilimi bula basıyoruz bir kere. Evet arkadaşlar profilimizi buldu. Hemen buraya bir kere basıyoruz. Devam etmek için seçin diyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar 80 bin, 60 bin, 50 bin, 40 bin, 30 bin arkadaşlar. Şu gördüğünüz 30, 40, 50, 60, 80 seçmeyin arkadaşlar. Göndermeyebilir arkadaşlar. Ama arkadaşlar mesela 5000 tane seçseniz 5000 tane gönderebilir. Çünkü ben 5000 tane göndermiştim. Takipçilerinizin ne kadar hızlı teslim edilmesini isterseniz. Devam etmek için seçine basıyoruz. Burada arkadaşlar 10 gün diyoruz. Arkadaşlar 10 gün içerisinde diyor ama 2 gün içerisinde, 3 gün içerisinde takipçileri gönderiyor. En fazla arkadaşlar o da en fazla 3 gün içerisinde takipçilerinizi size gönderiyor. Mesela ben 5000 tane attığımda arkadaşlar neredeyse 72 saat içerisinde, yani 3 gün içerisinde takipçilerimi göndermişti bana. Evet arkadaşlar geldik. Burasını hiç atlamayın arkadaşlar. Burası çok önemli. Burada arkadaşlar verify yazdığı bölümü görüyorsunuz değil mi? Verify Talk Survey yazıyor arkadaşlar. Buraya bir kere basıyoruz. Arkadaşlar oyununuz hazır. Şimdi indirmek için numaranızı girin diyor arkadaşlar. Buraya bir kere bastığımızda buraya atlamayın, çok önemli çünkü. Buraya arkadaşlar sakın arkadaşlar numaranızı girmeyin. Numaranızı girerseniz arkadaşlar para kesebilir arkadaşlar. Yani faturanıza para yansıyabilir. Mesela arkadaşlar Turkcell 52 lira. Türk Telekom ve Vodafone 68 lira para kesebilir. Buraya geldiğimiz gibi arkadaşlar şu çarpıya bir kere basıyoruz.
Evet arkadaşlar. Ondan sonra buraya geldiğimizde tekrar çıkış yaptığımız arkadaşlar, olay bu kadardır. Takipçileriniz arkadaşlar birkaç gün içerisinde size gönderecektir. Videom bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir site. Ya kanıtlı olarak zaten size gösterdim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. YouTube kanalıma abone olarak arkadaşlar ve de bildirim zilini açarak yeni gelen Instagram videolarından arkadaşlar haberdar olmuş olsunuz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.